Hodbehodturkiye'den herkese merhaba. Bugün el presiyle yapabileceğiniz üç yüz altmış adet renkli plastik çıt çıt kalıbını sizlere tanıtacağım. Paket içeriğinde bir adet çıt çıt pensesi, üzerine T beş takılı şekilde gelir. bir adet yedek mil, bir adet T üç alt kalıbı ve silikonu, bir adet T sekiz alt kalıbı ve silikonu, bir adet delme işlemlerinde kullanabileceğiniz biz, bir adet ise alt tabanını değiştirebileceğiniz düz tornavida. Yanında göndereceğimiz üç yüz altmış adet renkli çıt çıtlar T beş kalıbına uygundur. Zaten el presinin içinde ise T beş kalıbı takılıdır. Çıkartmadan işlemlerinizi bununla yapabilirsiniz. Ayakkabılarınızda, montlarınızda, çanta, yastık ve kıyafetlerinizde kolayca uygulayabileceğiniz bir üründür. Ben size deriyle örnek göstereceğim. El presinin ne kadar kuvvetli olduğunu görmeniz amacıyla kalın bir deri seçtim. Delme yapmak istediğim noktalara kalemle nokta koyuyorum. Bakın şu şekilde koydum iki nokta. Biz yardımıyla noktaların üzerinden geçiyorum. Bunların ayakları her zaman kumaşları delmeye yeterli olmayacaktır. Yanında göndereceğimiz biz ile bu şekilde delikler açıp oldukça rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben siyah parçayı kullanacağım. Düz tarafın derinin kullanacağım noktasına gelmesini istediğim için bu tarafına bastırıyorum. Üstüne erkek olarak adlandırdığımız çıt çıtı üzerine bırakacağım. Buradaki çıkıntılı olan kısım bana bakacak. Hafif bir şekilde bastırıyorum. Sadece tutsun bana yeter. El presimi aldım, içine bırakıyorum ve bastırıyorum. Bakın. Şimdi diğer tarafını yapacağım. Diğer tarafına da dişi olanı yapacağım. Tekrar siyah parçamı aldım. Delikten geçirdim. Dişi olan tarafı aldım. Dişi olan tarafın hafif bir çıkıntısı var. O alta doğru gelecek. Yani öndeki pürüzsüz kısmı bana bakacak. Yerleştiriyorum. Hafif bir şekilde yine bastırdım. Presimin ortasına koydum ve çaktım. Burası da böyle oldu. Ardından bu şekilde tutturabilirim. Oldukça şık gözüküyor. Detaylı bilgi ve sipariş için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı günler dileriz.